Vaadedilmiş topraklar hayaliyle kurulan ve Filistin'i sistematik şekilde işgal ederek Filistinlilere soykırım uygulayan İsrail bu mazlum halka türlü işkenceler yapmıştır. Bunlardan biri işkence literatürüne dahi girmiştir: Filistin Askısı. Yahudilerin 1940-48 yılları arasında Nazilerden kaçarak Filistin topraklarına göç etmeleri ve sonrasındaysa Filistin halkıyla çatışmaya başlamaları üzerine İsrail milis güçleri tarafından ilk defa kullanılmıştır. Bu yöntem Strappado veya ters askı yöntemi olarak da bilinmektedir. Bu işkence yönteminde işkence edilecek kişinin kolları arkadan sıkı bir şekilde birbirine bağlanır. Yüksek bir noktadan ellerinden askıya bağlanan kişi aşağı doğru sarkıtılır. Tüm ağırlığın kollara verilerek kolların çıkmasına, sinirlerinin, bağ dokularının, kas uçlarında bulunan tendonların zarar görmesine, bazen felç geçirmesine yol açan bir işkence yöntemidir.